Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Kaplankaya'ya gidiyoruz. Kom markası için bir drone çekeceğiz ve bütün süreci size hepsini tek tek anlatacağım. Tam Bodrum'un karşısında Körfez'de bir yer. Bu yüzden drone uçurmak oldukça zor. Hadi bakalım birlikte deneyeceğiz. Sete geldik. Gördüğünüz gibi kumsal çok güzel. Set ekibimiz kalabalık. Burada da büyük bir difüzör var. Ne olduğunu sonra bilmeyenlere anlatırım. Ekip çekim yaparken biz de öncelikle etrafı dolanalım. Teller, direkler vesaire görünmeyen şeyler olabilir. Uçuşumuzun tehlikeye atmamak için ufak bir gezintiye çıkalım. Gerçekten huzuru burada buluyorsunuz arkadaşlar. Ormanın kokusunu her yerden alıyorsunuz. Şöyle bir ekip servisi de alalım. Çaktırmadan tabii. Söylediklerine göre bizim uçuş sıramız gelmiş. Şöyle bir otelden genel bir görüntü alacağız. Drone'umuzu açalım. Mavic Mini 3 Pro ile uçuyorum. Uçmadan önce yönetmenimizle bir görüştük. Birkaç brief aldık. Hadi gelin uçalım. Gördüğünüz gibi deniz çok güzel. Denizin dibindeki o küçük yosun parçalarını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda havuzun içindeki o taşları da görebiliyorsunuz. Bunun sebebi kullandığım filtre. ND ve polarize filtreler sayesinde bunu kristal parlaklığında ve netliğinde görebiliyorsunuz. Şimdi modelli çekime geçiyoruz. Modelli çekimler dronlarda çok zor. Sebebi de şu, model hareket ederken sizin de onunla birlikte hareket etmeniz ve aynı zamanda rüzgarı, diğer çevresel etmenleri kontrol etmeniz gerekiyor. Hepsini aynı anda yapmak oldukça zor. Yönetmenimiz bana hareketleri öncesinde tek tek anlattı ve bunun hakkında yorum yapıp devam ettik. Evet, şimdi klibimizin ikinci setup'ına geldik. Gördüğünüz üzere gimbalimiz var. Operatörümüz iyi bir setup kurmuş burada. Ekip gördüğünüz karınca gibi çok çalışkan ve tatlı arkadaşlar. Onlar çalışa dursun. Biz de sahne arkasına şöyle birkaç kare alalım. Evet, sıra bize geldi. Gördüğünüz gibi manzara enfes. Evet, şimdi de biraz gün batımı alalım. Böylece videomuzun sonuna geldik. Hem backstage hem vlog gibi bir şey çekmek istedim sizlere. Bir sonraki videoda görüşürüz.